Sulani'de Yeni Dalga projemizin yepyeni videosuyla karşınızdayım. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Artık son videolara geçtik, son inşalara geçtik. Ben de çok heyecanlıyım. Yakında kayıt dosyasını sizinle paylaşmış olacağız. Aslında siz bu videoyu izlerken biz kayıt dosyasını paylaşmış olacağız. Bir link hazırlamayı düşünüyorum. Bir linkle paylaşmayı düşünüyorum kayıt dosyasını. Bunun dışında da zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Bir de hepimiz kendi galerimizde kendi yaptığımız inşaları zaten sizinle paylaşacağız. Çünkü dediğim gibi belki bütün bir kayıt dosyasını kullanmak istemezsiniz. Tek bir lotu kullanmak istersiniz diye hepimiz galerimizde de paylaşacağız. Bunu da buradan tekrar söylemiş olayım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Hala çok heyecanlıyım. 3. videolardayız. Artık son lotlardayız. Yine de çok heyecanlıyım. Çünkü bebeğim gibi oldu benim bu proje. <laughs> Çok gerçekten emek verdik ve çok güzel şeyler ortaya çıktı. Belki de her videoda aynı şeyi söylüyorum ama gerçekten benim için çok özel bir proje oldu. Tekrar arkadaşlarıma buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Bunu zaten geçen videoda da söylemiştim. Her videoda söyleyeceğim bunu demiştim. Evet, yine söylüyorum. Çok çok teşekkür ederim hepsine. Umarım siz bu projeyi beğenmişsinizdir. Lotları beğenmişsinizdir. Umarım kullanmak istersiniz. <laughs> Size biraz evden bahsedeyim. Bu sefer daha önce söylüyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız hoş geldiniz. Burası Sims ağırlıklı bir oyun kanalı. Farklı oyunlarda oynamaya çalışıyorum ama şu an kanalın gidişatı açısından Sims biraz daha ön planda oluyor. Sonrasına bakarız. Artık önerileriniz olursa benimle lütfen paylaşın. Bu arada Instagram hesabımdan da, Tumblr hesabımdan da, Discord kanalımdan da beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Beni ve arkadaşlarımı. Bu arada Tumblr hesabımdan da custom content paylaşıyorum. Belki ilginizi çeker custom content kullanmayı seviyorsanız oyunda. Bazen hatta lookbook hazırlayıp orada yaptığım simin bütün custom content linklerini paylaşıyorum. Gerçi daha bir kere yaptım ama eğer isterseniz devamını getiririm. Böyle şeyler ilginizi çekiyorsa yorumlara yazarsanız yine böyle farklı lookbooklar hazırlayıp Sim'in bütün custom contentlerini Tumblr hesabımda paylaşabilirim. Bunu da lütfen isterseniz yorumlara yazın. Biraz size artık evden bahsedeceğim. Bu evi düşünürken masmavi bir ev düşündüm. Olmadı. <laughs> Bu evi planlarken masmavi bir ev yapmayı düşündüm.
Doğrusu bu. Ve biraz böyle şey istedim. Büyük anne, büyük baba evi gibi olsun. Yani Sulani'nin yerlisi olsun diye düşündüm ve biraz daha böyle yaşlı bir çiftin kalabileceği, uzun yıllardır oturduğu, burada yaşadığı bir ev yapmak istedim aslında. O yüzden biraz daha böyle geleneksel bir ev oldu. Çok öyle modern bir ev olmadı. Ama tabii ille de yaşlı simler yaşayacak diye bir şey yok. O kadar da geleneksel olmadı. <laughs> Yani hani genç bir çift de yaşayabilir. Sadece ben bu evi yaparken yaşlı bir çift oturuyormuş gibi düşünerek yaptım. Biraz böyle bahçecilikle uğraşır, balık tutmakla uğraşır, balcılıkla falan uğraşır belki diye öyle şeyler koydum. Aktiviteler, yapabileceği aktiviteler koydum bahçeye. Zaten küçük bir ev, küçük bir alan, bana burası kaldı. <laughs> Bana burası çıktı diyeyim. <laughs> Yani burada bu lotta hiç ev yapmamıştım açıkçası. İlk defa ev yapıyorum bu lotta. Sulani'nin en diplerinde, en ücra köşelerinde bir lot. Ama gerçekten güzelmiş. Denize kıyısı var. Yani evin sınırları içerisinde değil ama siz gameplay yaptığınızda gameplay'de direkt yürüyerek denize girebiliyorsunuz bu evden. O yüzden sevdim. Sonradan sevdim. Başta böyle bir üzülmüştüm. Bana burası kaldı falan diye. <laughs> Ama sonrasında evi yaparken gerçekten çok hoşuma gitti lot. Bayağı enteresan bir lotmuş aslında. Bu evi yaparken bayağı bu debug objelerinden faydalandım. Hem bahçede faydalandım. İşte spreylerdir, el arabalarıdır. Yani bahçecilikle ilgili birçok şey koydum oradan. Ve mutfakta da, mutfak eşyalarında da bayağı şey koydum. <clears throat> İşte domates, biber, şişe, kahve falan. Böyle şeyleri kullandım bayağı. Siz de zaten göreceksiniz. İşte ilaçlama spreyleri, bu tohumlar falan. Hepsini kullanmaya çalıştım. Çünkü biraz böyle dolu bir ev olsun istedim açıkçası. Yani genelde yaşı büyüklerimiz diyeyim. Genelde yaşları büyük insanlar, büyüklerimiz böyle eşya tutmayı seviyorlar. Biraz atmayı sevmiyorlar pek. O yüzden ben de buraya biraz hani fazla eşya koyayım diye düşünerek böyle mutfak tezgahlarını falan hep doldurdum. Bahçeyi de biraz doldurmaya çalıştım. Ama çok da dolmadı. İşte idare eder diyelim. Ama keyifli bir ev oldu. Yapması da keyifliydi benim için. Çünkü böyle mavi bir ev yapmak çok hoşuma gitti. Açıkçası Sulani'de yaptığım lotları koyu renklerde yapmak istemedim. Çünkü yazlık. Yani ne bileyim böyle iç karartıcı olsun istemedim açıkçası. Hep o yüzden açık renklere gitti elim. Bu sefer de böyle mavi, masmavi ağırlıklı bir ev olsun istedim. Evde de, evin içinde de mavi ağırlıklı tonlar kullandım.
Evin içini dediğim gibi biraz daha tekrar söylüyorum, yaşı büyük insanlara göre yaptığım için belki biraz daha geleneksele kaçabilir ama en azından böyle ferah bir ev oldu. Böyle içinizi açan bir ev oldu. Bir de yine bu benim meşhur sepetlerimi kullandım. En çok sevdiğim objelerden biri o sepetler. Neyle geliyordu? Hangi paketle geliyordu? Sanırım Jungle Adventure'la geliyor. Yine o sepetleri kullandım. Dikkat ettiyseniz bahçede de kullandım. Şimdi mutfakta da kullanacağım. Çünkü bir sürü debaktan domates, biber falan bulduğum için onları sepetin içinde görmek istedim. Daha doğal olsun, hani daha ev ortamı olsun diye sepetin içine böyle bir sürü sebze meyve falan koydum, elma falan koydum. Ama şu dikkatimi çekti. Evi sonradan evin içine tekrar girdiğimde bu sepet falan kaybolmuştu. Sebze meyveler kaybolmuştu. Save dosyasında tekrar düzelttim bunu. Ama siz save dosyasını aldığınızda size de böyle çıkmıyor olarak görünürse lütfen bana bilgi verin, bilgilendirin ya da hani siz kendiniz de ekleyebilirsiniz. Çünkü ben neden olduğunu anlamadım. Save dosyasına girdiğimde yoktu bu sepet. Ama ben tekrar ekledim save dosyasına, o şekilde kaydettim. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Tek odalı bir ev yaptım. Çünkü küçük bir evdi zaten. Hani planımda da küçük bir ev yapmak vardı. O yüzden tek odalı, tek bir yatak odası var. Salon zaten açık plan, salon, mutfak, her şey ortada. <laughs> Banyoyu sadece biraz daha turuncu ağırlıklı yapmak istedim. Hani böyle renkli gidiyoruz, hadi orası da renkli olsun dedim. Banyoyu biraz turuncu ağırlıklı yaptım ama onun dışında işte gördüğünüz gibi masmavi bir ev. Bir de size şunu söyleyeyim, yorumlarda şunu okudum. Biz bu save dosyasını kaydettiğimizde bizde ya boş görünürse, işte eşyalar görünmezse, custom contentler görünmezse diye yorumlar okudum. Yorum okudum. Ona da yani o yoruma cevap yazdım ama buradan da söyleyeyim. Arkadaşlar custom content hiçbir inşamızda kullanmadık. Yani bu inşaları, bu save dosyasında asla custom content yok. O yüzden custom content konusunda endişelenmenize de gerek yok. Ama tabii şöyle bir durum da var. Biz paket kısıtlaması yapmadık bu inşaları yaparken. Elimizde hangi paketler varsa kullandık. Şöyle olur. Bizim burada kullanıp da sizde olmayan paketler varsa evet o eşyalar size gelmez. Yani sizde boş görünür oralar. Ama onun için de artık hani geri kalanları sizin doldurmanız gerek. Hani benim yapabileceğim ya da arkadaşlarımın yapabileceği bir şey yok. Paket sınırı koymadık çünkü.
O yüzden de sadece bizim kullandığımız paketler sizde yoksa o zaman eşyalar boş gelir. Bir de bu eğer tek tek indirecekseniz bu lotları indirmeden önce BB Move Objects On hilesini girip indirirseniz bazı şeyler o zaman kaybolmuyor. Yani BB Move Objects On hilesini girmeden kaydettiğim zaman bazı şeyler görünmeyebiliyormuş. O yüzden o hileyi önce girip ondan sonra lotu yerleştirirseniz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Evet, bunu da söylemiş olayım. Bunu unutmayayım diyordum. Neyse, bunu da söylemiş oldum. Yine diğer videolarda olduğu gibi bu videonun altında da açıklamalarında da arkadaşlarımın kanal linkleri, sosyal medya hesapları var mıydı hatırlayamıyorum. Ama kanal linkleri var, video linkleri var, galeri ID'leri var. Onların da videolarını göz atarsanız sevinirim. Onlara da destek olursanız sevinirim. Çünkü hepsi çok güzel şeyler yaptılar. Sadece bu videoda Plumbob Game yok. Çünkü Plumbob Game 2 tane lot istemişti. 14 lot olduğu için biz de 5 kişi olduğumuz için bir kişiye 2 lot düşecekti. O da 2 lot almak istediğini söylediği için son videolarda onun videosu yok sadece. Ama ben yine açıklamalara onun tabii ki kanal linkini ve galeri ID'sini yazmış olacağım. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Artık dediğim gibi son videodayız. Çok teşekkür ederiz kayıt dosyasında beklediğiniz için, sabrettiğiniz için. Çünkü bana mesaj atanlar da oldu. Ne zaman paylaşılacak, paylaşacak mısınız falan diye. Çok teşekkür ederim bekleyen herkese, sabreden herkese. Sabrınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar beni izlediyseniz, beni dinlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Yakında ailemiz 1000 aboneye ulaşacak diye umut ediyorum inşallah. Artık 1000 aboneye bayağı yaklaştık. Umarım yakında 1000 aboneyi de geçeriz ve ailemiz kocaman olur, çok daha büyük olur. Ve beni dediğim gibi Instagram hesabımdan, Tumblr hesabımdan ve Discord kanalımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.